Herkese iyi günler. 31 Ağustos 2024 günlerden cumartesi, ayın son gününe geldik. Bu gece ay kapanışını yapacağız. Dün gece canlı yayında bahsetmiştik ama yine genelde şöyle bir yorumumuzu yapalım. Önümüzdeki süreçte neler bekliyor bizi? Aylık mumumuz nasıl kapanacak? Tabii ki canlı yayında geceleyin bunları yine değerlendireceğiz. Şimdilik durumumuz gördüğünüz gibi en son yapmış olduğumuz dipten sonra 48'den sonra yükseldik. Yaklaşık olarak günlük trendimizi test ettik. 2 defa kıramadık. Hatta 3 defa test ettik. Burayı kıramadık ve yatay bir seyirde Bitcoin'i 15 dakikalık grafikte görüyorsunuz. Yaklaşık olarak 62 ile dip seviyeleri de 57.400'ler arasında bir range arasında giden gelen bir piyasada yatay bir seyirde hala hazırda hareketlerimize devam ediyoruz. Tabii ki hepimizin beklentileri bir yükselişimizin gerçekleşmesi, fakat o yükseliş gerçekleşmedi. <clears throat> Birçok defa buradaki FIB seviyemizden red yiyoruz, üstünde tutunmaya çalışıyoruz. Bunları bir ufaktan tekrardan dile getireyim. Şöyle baktığımızda düşen kanalda 4 saatlik grafiğimizde bir range'imiz var. Günlük trendimizi dibimizi yaptıktan sonra test ettik, geri geldik. Tekrardan test ettik, geri geldik. 0.618'den gördüğünüz gibi destek alıyoruz. 0.5'i de aşamıyoruz. 0.6 ile 0.5 fibimizin arasında bir sıkışıklık görüyoruz. Bir yükseldik, bartımızı yaptık, geri geldik. Şu anda yeni bir yatay seyir. Beklentimiz bugün aylık mumun düzelmesi, biraz daha görselin güzel olması için hani 0.5'lere tekrardan bir çıkış, belki üstüne geçiş, 63'lere doğru bir hareket bizim için biraz daha böyle aylık mumun görseli için daha bir pozitif olabilir. Eğer ki buralar tutmazsa o zaman da konuşacağımız nokta 0.786 fibimizi test etmeye kadar gidebilir. Bu da bize şu an için bugün 54.500-54.700 arasında bir rakamı gösteriyor. Ethereum'a geldiğimizde ise Ethereum'da 4 saatlik grafikte yapmış olduğu dipten sonra yatay seyir. O da yaklaşık olarak buradaki FIB seviyemiz 38'lerden red yedik. Tekrardan 236'lar civarında seyrine devam ediyor. 236'nın üstüne atamadığımızı görüyoruz. Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda ise Ethereum Bitcoin paritesinde en son 3 gün önce yaptığımız Ethereum'daki sert hareketle tekrardan 4 saatlik zaman diliminde uzun vadeden beri düşen paritenin tekrardan dibini test ettik. Haftalık direnç destek bölgemizin altında seyrine devam ediyor.
Ethereum'la ilgili birazdan grafiklerde de göstereceğim. ETF'lerinde Grayscale'in satış baskısının azaldığını söylemek bir tık doğru olacak. Bunu da birazdan inceleyeceğiz. Çok da grafik üzerinde farklı söyleyeceğimiz bir yapımız yok. Yatay seyir, hacimimiz az, yüksek volatilite yok. Dün gece yayını kapattıktan sonra ufaktan bir yükseliyormuş gibi bir imajı vardı Bitcoin'in. Tekrardan ufaktan bir aşağıya sarktık. Gördüğünüz gibi yani son 3 mum olduğu yerde 4 saatlik mumumuz maalesef çok böyle yatayda hacimsiz, volatil olmayan, volatilitesi olmayan bir mum görünümünde. Evet, çok da uzatmayacağım. Değinmek istediğim nokta neresi? Amerikan endekslerimiz. Madem hani onlarla kolereymişiz gibi geçmişten beri hep takip ediyorduk. Buradaki mumları haftalık olarak değerlendirelim. Japonya krizinden sonra piyasalar kendilerini düzelttiler ve 4 haftadır, bir aydır Dow Jones endeksi yükseliş trendi içerisinde hareketlerine devam ediyor. Yine haftalık olarak yeni bir ATH yaptı Dow Jones endeksi. S&P endeksi aynı nitekim 3 hafta çok güzel mumlar atmıştı. Bu hafta içerisinde bir ufaktan geri çekilme oldu. Ancak haftalığını haftalık olarak da ATH yaptılar yeniden. 4 saatlikte zaten ATH'ını yenilemedi ama haftalık bazda baktığımızda S&P endeksinde de yeni bir ATH'ı görüyoruz. Nasdaq'a geldiğimizde ise Nasdaq 3 haftadır çok güzel yükseliyordu. Bu hafta bir tık geri çekildi. Ancak sonrasında o da S&P endeksi gibi toplandı. Bir boğa mumu şeklinde tekrardan haftayı kapattılar. S&P ve Dow Jones'a bakarsak Nasdaq bir tık geride olabilir görüntü itibariyle, ancak totale baktığımızda gayet güzel bir şekilde faiz indirimini fiyatladıklarını görüyoruz. Bizim ne zaman bu işe başlayacağımız bütün meselemiz orada. İlk iki haftamızda onların, yani 4 haftalık yükselen Amerikan endekslerine baktığımızda biz 2 hafta boyunca dipleri temizleyen hareketler yaptık. Geçtiğimiz hafta güzel bir mum kapatmıştık. Bakalım yarın gece bu mumumuzun şekli nereye dönecek? Nasıl bir mum şeklinde kapatacağız? Hep birlikte izleyeceğiz. Önemli olan ay kapanışımız bugün için aylık kapanışta görselimiz ne şekle dönecek? Yani şu anda uzun bacaklı bir dojimiz var. Biraz daha yukarı gidersek bunu bir boğa mumuna çevirebileceğiz mi? Ya da yukarı yeşillere ekstrem bir şekilde 65'lere kadar gidersek geceye kadar, çok da bir zamanımız kalmadı artık. Bir hacim girer de mumun şeklini değiştirirlerse önümüzdeki ay için biraz daha belki fikir sahibi olabileceğiz.
Grafiklerimize geldiğimizde ise şöyle açıyorum. İlk başta balinalarımız ne durumda? Balinalarımız biliyorsunuz maksimum burada 97-98'leri görmüştük. İki gün önce 91-92'deydik. Son bir gündür 89'dayız. Son 3 satıra baktığımızda ise bu son 3 satırda inanılmaz bir çıkışlar oldu. MTGOX'ın dağıtımları vesairesi, bunların çoğunluğu 4. satırımız %1000 arasında kaldılar. Fakat totalde buradan baktığımızda da 97'den dersek biz 8 birim yaklaşık 16.000 Bitcoin'lik bir satışla karşı karşıya olduğumuzu söylememiz gerekiyor. Likidasyon haritamızda ise durum nasıl? Bu yatay seyir esnasında 2 gün önce yaptığımız yine harekette altları bir tık daha temizlemiştik. Fakat altımızda sürekli olarak her indiğimiz noktadan itibaren hiç bıkmadan yeni longlar ve shortlar açılıyor. Market Maker'da bu harekete başlamadığı için, yükseleceksek yükseliş hareketine başlamadığı için bunları fırsat biliyor. Her seferinde yeni açılmış long ve short pozisyonlara göre yukarı ve aşağı hareketler yaparak bunları bertaraf etmekten hiç vazgeçmedi. Üst taraflar evet dolu. Yukarıya gittiğimizde çok güzel short pozisyonları alacağını biliyoruz. Fakat bu hareketleri sert bir yükseliş yapmadığı için alttan açılan yeni longları sürekli olarak kapattırmakla meşgul. Arkasından Bitcoin'e geliyoruz. Dünü Bitcoin olarak, Bitcoin ETF'ler olarak 2960 tane satışla geçirdik. Alış yoktu. Geçtiğimiz hafta neredeyse son 4 günü, haftanın 5 günün 4'ünü satışla geçirdik. Totalde 3, 4, 5, 6, 8K, 5'inde düşerdik. 5K'lık bir eksiyle kapattık. Ethereum ETF'ler asıl önemli olan noktamız burası. Şöyle bir geçmişten göstermek istiyorum. Grayscale totalde 806 bin tane Ethereum sattı arkadaşlar. Başlangıç 140, 90, 100, 110, sonralarında 60-40'lar seviyelerine indi. Sonrasında 20K'lar seviyelerine indik. Geçtiğimiz hafta 3K'lar 5'in altındaki rakamlara indi ve dün Grayscale'in hiçbir tane Ethereum sattığını görmüyoruz. Acaba elindeki Ethereum'lar bitmiş olabilir mi? Üzerimizdeki Ethereum'un üstündeki baskı sonlanmış olabilir mi? Aklımızda bir ufaktan böyle güzel bir sevindirici haber. Zaten totalde satışların düşüşünü biliyorsunuz dile getirmiştik. Elinde artık azaldığını düşünüyorduk. Umarız elinde Grayscale'in bu satışları bittiyse Ethereum üstündeki bu baskı kalkacaktır. Bundan sonraki süreçte Ethereum Bitcoin'den bir tık daha fazla pozitiflik yaşadığı esnada yükselişlerimizde altcoin'lerin üzerinde bizi bir tık daha öteye götürebilecek hareketler görebiliriz demek isteyeceğim. Evet, söylenecek çok da başka bir şeyimiz kalmadı. Hafta sonundayız. Bakalım volatilite gelecek mi? Bir güzel hareketler göreceğiz mi diyelim. Lütfen yeni girecek kişiler işlemlerinde stop loss kullanmayı ihmal etmesin diyorum. Yayını beğenip yorum yazanlara da şimdiden teşekkür ediyorum. Gece yarımda canlı yayında ay kapanışını hep birlikte izleyeceğiz. Artık geceye kadar kendinize iyi bakın. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere.